Merhaba, beceri geliştirme testlerinin on üçüncüsünün çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım dijital içeriğe ve sizler için hazırladığım diğer tüm dijital içeriklere aşağıda açıklamalar kısmında verdiğim linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Enerji iş yapabilme yeteneğidir. Doğadaki enerji yok olmayıp başka enerji türlerine dönüşür. Enerjiler başka tür enerjilere dönüşse bile toplam enerji aynı kalır. Buna enerji korunumu yasası denir. Şekilde sürtünmenin önemsenmediği bir ortamda K topundaki topun e, M konumuna gelene kadar sahip olduğu enerji dönüşümleri numaralandırılmış kutularda bize belirtilmiş. Yani K konumundan M konumuna kadar geliyormuş. E, buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Hemen bakalım. K konumu ile L konumu arasında topun toplam enerjisi artmıştır. Şimdi K konumunda bu topu fırlattığımızda sahip olduğu bir kinetik enerji var. Bu kinetik enerji yukarıya çıktıkça potansiyel enerjiye dönüşecek. Yani kinetik azalıp potansiyel artacak. Ancak sürtünmenin olmadığı bu ortamda toplam enerji daima aynıdır. Gitti. L konumu ile M konumu arasında topun toplam enerjisi artmıştır. Şimdi burada aşağı doğru indiğinde potansiyel enerjisi azalır. Azalan bu potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Dolayısıyla bu durumda da gene toplam enerji değişmez. Gene yanlış gitti. Top L konumunda iken birinci bölgeye kinetik enerji, ikinci bölgeye potansiyel enerji yazılmalıdır. L konumunu bir bulalım. L konumu burası. Burada bunun potansiyel enerjisi çok, kinetik enerjisi azdır. Şimdi o zaman potansiyel enerjiyi bir kontrol edelim. Potansiyel enerji, potansiyel enerji hangisinde demiş bize? İkinci bölge demiş. Evet, ikinci bölgeye ben potansiyel enerji yazabilirim. Birinci bölgeye de kinetik enerji yazabilirim. Demek ki bu top bu noktada çıkabileceği en üst noktaya çıkmamış. Daha yukarıya çıkıp durup sonra aşağıya iniyor. O zaman bulduk, cevabı kalsın kenarda. M konumunda kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüştüğünden üçüncü bölgeye potansiyel enerji, dördüncü bölgeye kinetik enerji yazılmalıdır diyor. Şimdi M konumunu buldum burada. Yukarıdan aşağıya doğru iniyorum ben. Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Hayır. Bunun tam tersi. Potansiyel kinetiğe dönüşüyor. Gitti. O zaman cevabımız C şıkkı. Birbiriyle temas halinde bulunan cisimlerin hareketini zorlaştıran, cisimlerin süratinin azalmasına neden olan kuvvete sürtünme kuvveti denir. Yüzeyler arasında pürüzlülük fazla oldukça sürtünme kuvveti de artar. Bir arabanın iki farklı yüzeydeki hareketi şekilde bize gösterilmiş. Arabalara eşit kuvvetler uygulandığında birinci şekildeki araba daha uzağa gitmiş. Yani diyor ki sürtünmenin az olduğu yerde araba burada, sürtünmenin çok olduğu yerde araba burada. Hemen bakalım.
Sürtünme kuvvetinin sürtünen yüzeyin pürüzlülüğünün etkisi araştırılmıştır diyor. Şimdi burada sürtünme kuvveti yüzey pürüzlülüğüne bağlı olarak nasıl değişiyor? Bunu gözlemlemiş. Pürüzsüz yüzey dediği pürüz miktarının az olduğu yüzeydir. Burada daha çok hareket ediyor. Pürüzlü yüzeyde sürtünmenin daha fazla olduğu yüzeyde daha az hareket ediyor. Evet, buradaki kıyaslama buna yönelik. Bu doğru söylenebilir bu. Valize tekerlek takılmasının sürtünmeye etkisi ikinci şekildeki yolun pürüzlülüğünün aracın hareketine etkisi ile benzer özellik gösterir. Şimdi bakın, e, valize teker taktığında sen sürtünmeyi azaltırsın, daha rahat hareket ettirirsin bunu. Ama burada ikinci şekilde birinci şekile göre sürtünme kuvveti daha fazla. Yani buradaki sürtünme arttırılmış. Yani buradaki valiz örneğiyle tam zıt olay. Valizde azaltıyorsun, ikinci şekilde arttırıyorsun. Dolayısıyla cevabı bulduk, kalsın kenarda, bir diğerlerini eleyelim. Yüzey üzeri yağlandığında birinci şekildeki duruma benzer bir durum oluşur. Evet, sen yüzeyi yağladığında o yüzeyin pürüz miktarını azaltırsın. Doğru, bire benzer çünkü ikinci şekle göre pürüzsüz olduğu bize söylenmiş. İkinci şekildeki yüzey halı, birinci şekildeki beton yüzey olabilir. Şimdi halıda sürtünme çok, betonda sürtünme az. Tamam, bunu da söyleyebiliriz. Cevaptan emin olduk, diğerlerini eledik. B şıkkı. Havanın hareketli cisimlere uyguladığı sürtünme hava direncine, suyun uyguladığı sürtünme su direncine yol açar. Bu etkiler bazı cisimlerin hareketini zorlaştırır. Hava ve su direncinin bazen az olması, bazen çok olması işimizi kolaylaştırır. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu söylenebilir. Hemen bakalım bir örneklere. Kayakçının kayarken duruş şekli sürtünmeyi en aza indirerek daha rahat hızlanmasını sağlayacak. Çünkü hava direncini azaltmayı amaçlıyor burada. Hava direnci azalır. Paraşütle iniş yapmak, burada paraşüt hava direncini arttıran bir etkendir. Bu sayede paraşütle inen kişi daha yavaş ve güvenli bir şekilde aşağıya iner. Buradaki amaç arttırmak sürtünmeyi. E, balıkların vücutlarının pullarla kaplı ve kaygan olması. E, burada vücutların pullarla kaplı olması, balıkların kafa şekilleri, bu sürtünmeyi azaltan bir özellik ve kaygan olması. Uçakların ön kısımlarının sivri olarak tasarlanması, bu da aerodinamik bir tasarım, hava direncini azaltmaya yönelik. Sadece burada ikincisi arttırmaya, diğerleri azaltmaya yönelik. Bakalım şıklara. Hangisinin söylenebildiği soruluyordu. Görsellerin hepsi sürtünme kuvvetini azaltmaya yönelik örneklerdir. İki hariç. Yanlış. Birinci görselde kayakçının duruş şekli düşmeden dengede kalabilmesi içindir diyor. Ee, şimdi bakın, tamam, düşmeden dengede kalabilir ama buradaki asıl amaç şudur. Sürtünme, yani hava direncini en aza indirebilmek için bu şekilde duruyor. Yoksa dik durarak da düşmeden gidebilir. Dolayısıyla bu da gitti. bir, üç ve dördüncü görsel sürtünmeyi azaltmaya, ikinci görsel hava direncini arttırmaya dönük örneklerdir. Evet, buradaki birinci, üçüncü, dördüncü de azaltmak, iki de arttırmak amaç olduğunu zaten yazmıştık. Bulduk cevabı, kalsın kenarda.
İkinci görselde paraşütün büyüklüğü hava direncinin artmasını sağlayacağından daha kısa sürede aşağı iner. Hayır. Hava direnci arttığı için daha yavaş, daha uzun sürede aşağıya inersin. Yanlış. Su değirmenlerinde yüksekten akan suyun önüne konulan tekerlek suyun yukarıdan akmasıyla dönmeye başlar. Yukarıdaki su değirmeni düzeni ile ilgili hangileri söylenebilir diye bana sormuş. Burada sürtünmelerin de ihmal edildiği bana belirtilmiş. Hemen bakalım. Birinci durumda suyun potansiyel enerjisi, ikinci durumda kinetik enerjiye dönüşür diyor. Şimdi suyun potansiyel enerjisi ile birlikte burada harekete geçiriyoruz. Yani buradaki çarkı hareket ettirmeye başlıyoruz. Potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüştüğünü söyleyebiliriz. Doğru, bunu aldım. Üçüncü durumda tekerleğe benzeyen yapının dönmesi enerji dönüşümleri sayesinde gerçekleşir. Evet, zaten yukarıda da bunu belirtmiştik. Doğru. Ortamda enerji dönüşümleri meydana geldiğinden düzeneğin toplam enerjisi azalmaktadır. Hayır, bakın sürtünmeler de ihmal edildiği için bu ortamda toplam enerji sabit kalır, korunur. Dolayısıyla azalmaz. E, bu değişmez olması gerekiyordu. Bu nedenle yanlış. O zaman ne oldu? K ve L A şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.